Cemil Meriç, kelimeler aslında Adem gibi canlı ve yaşıyor der. Bu programda her ne kadar kelimelerimizi anlatıyor gibi gözüksek de aslında tarihimizi anlatacağız. Kelimeler hepimizden yaşlı. Bir düşünseniz onlarsız yaşamayı. Ne kadar zor olurdu değil mi? Manavdan portakal alamazdık. Gördüğümüz güzelliklere vay be diyemezdik. Biri hapşırdığında çok yaşa, tıksırdığında hey hüt diyemezdik. Kısacası sevemezdik, bilemezdik, yaşayamazdık bile. Sözcüklerle yalnızca somut şeyleri değil, duygularımızı da aktarıyoruz birbirimize. Bizim de maksadımız birazcık bu zaten. Kelimeler nereden gelmiş? Biz ne maksatla kullanıyoruz bu kelimeleri? Bir kelimenin dilden silinmesinin zararı veya faydası nedir? Hep beraber göreceğiz. O zaman rahatsanız hazır ola geçelim ve başlayalım. İlk kelimemiz kaza. Kaza birçok kelime gibi dilimize Arapçadan geçmiştir. Tarih boyunca hükmetmek, emretmek, yerine getirmek ve ödemek anlamlarında kullanılmıştır. Kazayı anlamak için önce bir şiire başvuralım isterseniz. Çünkü kelimeler bu topraklarda gücünü en fazla şiirde hissettirmiştir. Yahya Kemal diyor ki, kıskanıp gizlemiş kaza ve kader, belki binden ziyade bestesini. Şiirde geçen anlamıyla kaza, Allah'ın takdirinin ve emrinin yerine gelmesidir. Dinler kelimelere etki etmiştir. Bu topraklarda yaşayan bizler, Müslüman olduktan sonra dilimiz üzerindeki gelişimlerimizi İslam üzerinden gerçekleştirmişiz. Kullandığımız kelimelerin bilincine vardığımızda bunu rahatlıkla fark edebiliyoruz. Gelin kaza kelimesi üzerine bir tefekkür edelim. Kaza kelimesi kökeni ve manası itibarıyla ilahi olsa da dillere göre yaygın anlamı zaman içinde değişmiştir. Kaza denilince aklımıza gelebilecek muhtemel senaryo trafik kazası olurdu. Gerçekleşen bir olayın insan iradesi dışında ve insanüstü bir ilahi iradenin tecellisiyle gerçekleştiğini aktarırken kaza kelimesini kullanıyoruz. Evet, yapılan hatanın sebepleri sürücünün dikkatsizliği, uykusuzluğu veya başka bir aracın yaptığı manevra olabilir. Ama bu olayı tanımlamak için kaza kelimesini kullandığımız takdirde olayı başka bir boyuta çekiyoruz. Meselenin izaha kavuşması için kaza kelimesinin Kur'ani anlamına bir dönelim. Kaza, Allah'ın takdirinin ve emrinin yerine gelmesidir. Arabaların birbirine çarpışmasının karşılığının dilimizde toslama veya başka bir ifade değil de kaza olmasının sebebi bu toprağın insanların insan iradesi dışında gerçekleşen bu tür olayların Allah'ın bilgisi haricinde olamayacağının bilgisine sahip olmasıdır. İşte buna olan iman ve bilinç düzeyi hem kazaya sebep olan için hem kazadan etkilenen için iyi dileklerde bulunabilmemizi sağlıyor. Yani kelimeler biz farkında olmasak da hayatımızı anlamlandırmada bir kelimeden çok daha fazlası oluyor. Velhasıl, kazanın kelime manasına olan farkındalığımız insanı tefekküre sürükleyen bir şey oluyor. Dalgın olduğumuzda çarptığımız birine kazayla çarpıyoruz. Sizce de insanı gafletten kurtarmıyor mu bu kelimeler? Düşünen ve tefekkür edenler için muhakkak ki durum böyle. Allah'ı anmayan bir kalp gaflettedir. Biz birine çarparken bile kazayla çarpıyoruz. Biz kaza kelimesini bu manada kullanarak milletçe bir ihyayı da kastediyoruz aslında. Sizce de öyle değil mi?